Beykoz İncirköy mahallesindeyiz. Burası havasıyla, doğasıyla, insanlarıyla pırıl pırıl bir mahalle ve Beykoz'un en kalabalık mahallelerinden biri. Kuzeyinde Gümüşsuyu, güneyinde ise Paşabahçe bulunuyor. 38 yıldır İncirköy halkına hizmet veren İncirköy Bülbültepe Camii'ndeyiz. 1982 tarihinde mahalle halkı tarafından yaptırılan caminin iç alanı 170 metrekare. Cemaat sayısı ise 300 kişiliktir. Tek minareli ve çift şerefeli olan caminin minaresinden baktığınızda müthiş bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Adeta İstanbul ayaklarımızın altında. Betonarme olarak inşa edilen cami, çatılı camiler grubuna girmektedir. Kapı girişinin üst kısmında küçük bir de kubbesi bulunuyor. Tavanda cemaati aydınlatan taşlı avizeler özel olarak seçilmiş. Mihrap, çeşmi bülbül desenli çini taşlarla döşenmiş ve iki yanda ayaklı aydınlatmalar kullanılmış. Mihrabın sağında minber, solunda ise kürsü bulunuyor. Onlarda da mihrapta olduğu gibi çeşmi bülbül desenli çini taşlar kullanılmış. Üst kat hanımlara ayrılmış ve oldukça sade bir görünüme sahip.
Camiler her yaş grubundan Müslümana hitap eden bir nevi mekteptir. Yaşımız kaç olursa olsun, şuurlanma, edep, terbiye, ilim ve irfan dergahıdır bu camiler. İncirköy Bülbültepe Camii de 38 yıldır mahalleye bu şekilde hizmet vermekte.